Hay
Alo.
<laughs>
Bir kadın sesi, Allah Allah.
vallahi.
Ben tanıdım.
Alo de.
Merhabalar.
Alo merhaba.
Seninle konuşmak isteyen biri var hatta.
Ha merhaba.
Kimsiniz de?
Merhaba, kimsiniz? Buyurun.
Merhabalar. Ben Bahar'ın ablasıyım.
Allah'a şükürler olsun.
Mehmet Bey. Ee, iyisiniz inşallah.
İyiyiz.
İyiyiz. Sen nasılsın ablacığım?
İyiyim. Teşekkür ederim. Benim size söylemek istediğim bir şeyler var.
Peki.
Buyurun dinliyoruz.
Ee, şimdi siz bir yola çıktınız gördüğümüz kadarıyla ama ben sizlerin beraber olabileceğinizi düşünmüyorum.
Eda.
Bu konuda Bahar'ın çok üzülebileceğini düşünüyorum. Vallahi siz ne diyorsunuz bu konuya bilmiyorum ama bizim için durum bu yani.
Eda, bütün süreci biliyorsun.
Efendim?
Bütün süreci biliyorsun, yaşananları.
Evet biliyorum.
Şu...
Yani süreci biliyorum, e, görüyorum ama olabileceklerini düşünmüyorum.
Niye?
Yani apaçık ortada zaten her şey. E, yani Mehmet Bey'in şimdi benim kardeşim devamlı bu olaylarla uğraşacak hali yok yani.
Evet, bir yerde bitecek. Mi?
Yani e, bunun bir sonu gelmesi gerekiyor. Yani bu daha şimdiden böyleyse e, bunun daha ilerisini düşünmek istemiyorum ben. Yani evlendiğin zaman e, çok daha acı olur sonu yani. Hani baştan olmaması bence daha güzel.